Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte tek blok oynuyoruz yine. Bakalım. Bu arada bu başlangıç kiti değil. Moda bağlı bir şey. Yani modu yapan kişi koymuş. Şu eşyaları gerisi kolay. Şimdi ne yapsak? Şu, şu yeşillerden kıralım. Bunlardan sakin olaylar falan gelebiliyor diye düşünüyorum. Bu ne? Sıkıştı mı? Hı. Bunu sonra kıracağım sarıları. Hayır. Kaldım ya. Çıkabilir miyim? Çalışmıyor. Soru işaretlerini kıralım bari. Hadi iyi ki yavaş. Kılıçla kıracağız. Bir de bu soru işaretleri kılıçla kırılıyor. Üst üste iki şey geldi. Bu ne saçma. Bunu altıymış. İyiymiş bir şey. Hayır, hayır, hayır. Oh, iyi ki. Bak iyi ki bu botu kullanmışım ha. İyi ki. Kullanmasaydım vallahi ölmüş. Şimdi şu... Ne oldu? Gaz ne alaka şimdi? Gaz ne alaka? Soru işareti. Soru işaretinden soru işareti. Çok şüpheli değil mi? Bence de şüpheli. Hmm. Bakalım. Şu eşya, şu eşya. Şu eşya. Ne oluyor burada? Setimizi giyelim. Şapşal setimizi. Ama bak güzel oldu ha. Sürüm değiştirdiğim diye skinim böyle. Yani çok da kızdırmayın beni.
Ne oluyor burada? Aa, en güzel köylülerden biri. İnşallah bundan zümrüt çıkar. Tahta çıkar. Tam düşmüştüm ya. Zaten kendisi tahta. Şu lav beni korkutuyor. Vallahi billahi şu lav beni korkutuyor. İster part iki bile gelebilir istersen. Ay, korktum ya. Sizce soru işaretlerinin hepsini yemiş ya. <gasps> Oh, oy. Bunu atmam. Bunu hayatta atarım. Hmm, şimdi bakalım. Aha, kuyu kuyu kuyu. Oğlum T N T gelme. Zaten minicik adam var. Minicik adam var. Meşale atacağım. Seversin belki meşale. İyi şans. Patates çıktı ve yere düştü. Şaka mı? Patates istemiyorum. Elmas elmas çıksın ya. Şimdi de patlayıcı zehir iksiri. Zehir ne ya, tövbe estağfurullah. Şimdi ben buradan çıkmayı düşünürken odamı. Aha, şey işe yaramış ya, helal sana. Helal. Şu köylüler bak size çok helal. Ya, size güzellik için hizmet verecektim. Adamın her yeri gitti, her yere. Yapı çıkmasın hadi, yapı çıkmasın, lütfen yapı çıkmasın. Domuz gribi çıktı. Vallahi domuz gribi çıktı. Vallahi billahi domuz gribi çıktı. Ne diyorum ben ya? on iki tane soru işareti. Arkadaşlar böyle bir bak gördüyseniz yoruma yazın vallahi. Üzüldüm bak. Lava bakıyorlar. <laughs> Ben nasıl böyle oyunu bitireceğim? Ben nasıl burada yaşayacağım ya? Alan kalmadı. Umarım bu normal bir tane olamaz. Üst üste vuruyor. Şaka mı bu? Neden koyamıyorum? Seninle mi uğraşacağım, gidin ya. Bütün soru işareti dünyamı bitirdiler. Hayır. Hayır. Neyse artık. Bay bay. Ve yine merhabalar.
Ne biçim bir köylü? Bilmiyorum git ya. <laughs> Başörtü tak. Ha, yemek sofrasındaki şu bezi takıyor ya, onu takıyor. Çok şüpheli ya. Bir köylü nasıl bu kadar şüpheli, şüpheli olabilir? Tövbe. Acayip kötü gözüküyor vallahi. Kaktüs tarlası. Hocam ben düğmeyi ne yapıyorum? Şipşak çıkıyor ya. Delimine delimine. Ya yeter. Geleyim. Geldik mi? Daha çok var. Şuraya acayip gelmek istiyorum. Şuradaki portalı da açmak istiyorum. Şuradaki portalı da açmak istiyorum. Yanındaki portalı da açmak istiyorum. Zımbırtı işte. Yerden lav akıyor. Yuh. Mojang. Ay Mojang değil ya, mod yapımcısını da bilmiyorum ki adını yazmamış. Kokain kokain kadar seviyorum. Canım çok fena istiyor. Böyle gidebilir miyim? Böyle. Hocam hadi. Aydın. <laughs> Ah lele ah lelas. <laughs> Ah lele ah lelas. Hava. Adaya bak. iki dakika sekiz dakika içerisinde adaya bak. Ne oldu ya? Çöp çöp oldu. Buraya da lav gelir inşallah. İnşallah ya. Lav gelmez. Ben korktuğum için bunu takacağım. Korktuğum için alakası var çünkü. Ödümü patlattım Mojang. Yan yandığımı sandım Mojang. Mojang kafamın üstüne atıyorsun bu şey. Kafama çarptın ki sana hiç de mutlu değilim Mojang'cı. D C var burada. İstemiyorum D C. Ah, ah, ah! Ya gitti.
Tam da burası yanıyordu da. O yüzden. Nasıl yazmış? Ay şu nota bloğunu yapacağım. Sinir et. Sinirimde kalsın. T N T ne yaptın? Yuh. Ulan onları ben kıracaktım. Neden sen kırıyorsun ve içinden hiçbir şey çıkmadığını sorabilir misin acaba? Mantı, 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 mantı. Vay canına, vay canına. Korkuyorum. Ben nereden? Ay senin T N T'ne. Hayır yeter. Yanıma öyle koysaydım olurmuş da o yüzden. Birazcık A P K kaldıktan sonra böyle oldu. A P K kaldım. A P K göstermeye de yok artık. Dakika bitecek. Tam da buradan geçerken T N T patladı. Ya ya iki kez T N T patladı ya. Bari lava değmeyeyim. Aynı şeyler çıkıyor ya. Virüs mü girdi? Ne oluyor? Düşün aşağıya. Düştünüz mü? Düşmediniz mi? Ay ne deli çıktınız. Gardiyan sen de mi? E sen öyle orada. Ne rahatına bak işte sen. Eley ya. Eleyler de gitti. Hoş geldi. Öldürmeye çalıştım. Beş defa öldüm. Bu bir şaka mı ya? Bildiğin virüs girdi ya. Benim kadar bu kadar şanssız da olmayın ya. Siz Mojang'a dua edin. Benim kadar şanssız değilsiniz. Alacağım hepsini. Kafama kum düştü. <laughs> Yemeği olan var mı? I M C I C. Aç da değilim.
Vay şerefsiz ya. Gel sen buraya. Yeter artık, ben bu feneri alacağım. Bıktım usandım. Azıcık halim yok ya. Ne gariban teyzesin ya. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi. Hazırız kaptan. Hadi. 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 Eğer ne alaka eğer. Balta çıkıyor ya. Süper. Helal değil sana. Helal değil sana. Helal helal. Oh. Helal sana, hayatımı kurtardı ya. Evet. Helal ne ya? Tamam hadi görüşürüz. Sizce kaplumbağa mı daha çok işe yarar yoksa deve mi daha çok işe yarar? Yorumlara yazın. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Kaplumbağa dede, kaplumbağa deve olabilir bence.